Selamlar. Umarım iyisinizdir. Bu videom kadınlara özel çünkü bu videoda kadınlara özel bir duyurum var. Şimdi başlıkta yazdığım gibi cinsel isteksizlik normal, doğal, olağan bir durum değildir. Eğer cinsel isteksizlik yaşıyorsanız ve bunu normalize etmişseniz, aman biz de cinsellik yaşamayıverelim işte zaten her şeyi yapıyoruz bu evlilikte ya da ilişkide diyorsanız burada bir sıkıntı var. Çünkü bu normal bir durum değil. Çünkü biz insanlar olarak seks yapmaya programlanmış canlılarız ve eğer istek yoksa orada tespit edilmesi ve çözülmesi gereken bir sıkıntı vardır. Şimdi bir şey söylemek istiyorum. Biliyorsunuz ki seksten uzaklaştığınızda, partnerinize seks yaşatmadığınızda, onu cinsellikten mahrum ettiğinizde bu bir boşanma gerekçesi. Yani bazen bana soruyor danışanlarım işte gerçekten bu yüzden boşanılır mı diye. Ben çok fazla seansta çok fazla erkeğin eşi cinselliği reddettiği için boşandığını gördüm. Haklılar mı sorusuna belki bana kızacaksınız ama evet haklılar. Çünkü evliliğin, ilişkinin %75'i %80'i cinsellik ve cinsellik olmadığında o ilişki topallıyor zaten. Topallaya topallaya yürüyor. O yüzden cinsel isteksizlik normal, doğal, olağan bir durum değildir. Cinsel isteksizlik yaşıyorsanız bunun bazı sebepleri vardır. İşte hurafeler, mitler, işte ne yapacağınızı bilmemek, nasıl keyif alacağınızı bilmediğiniz için bunu gereksiz bir şey olarak görmek, aile mirası, travmalar, işte bilişsel çarpıtmalar vesaire. İşte burada duyurum devreye giriyor. 11 Ekim Cumartesi günü saat 20 ile 22 arasında Zoom üzerinden online sadece kadınlara özel bir cinsel eğitimim var. Bu benim bu eğitimimin 5.si olacak. O kadar fazla talep oluyor ki ilginize çok teşekkür ederim. Çok kısa sürede 5.sini açmak durumunda kaldım. Eğitim kadınlara özel olacak dediğim gibi. Aşağıda e-mail adresimi bulabilirsiniz. Oraya mail atarak kayıt yaptırabilirsiniz. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Bence bu çok önemli. <clears throat> Bu eğitimde orgazm olma rehberi, cinsel yolla bulaşan hastalıklardan korunma, ön sevişmede neler yapılır, işte gebelikten nasıl korunur, partnerle cinsel doyumu arttırma yolları, kadın nasıl mastürbasyon yapar, cinsel isteğini ateşler gibi gibi bir sürü şeyden bahsediyorum. Eğitimde soru cevap yok. 2 saat boyunca ben konuşuyorum ama çok keyifli geçiyor. Yorumlar zaten efsane. Dediğim gibi cinsel isteksizlik normal bir durum değil ve bu çözülebilecek bir şeyken bu yüzden ilişkilerinizin bitmesine bence göz yummayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bye.